Merhabalar, yepyeni videoyla sizlerle karşı karşıyayız. Paçalı TV ailesi şimdiden hoş geldiniz. Bugün öyle bir yerdeyim ki Muharrem amcanın yanındayım. Onun yerini çekmeye gelirken de takım elbisemi giydim. Atakan çek bir şöyle beni. Yani böyle bir özel bir yer ki burası, takım elbisesiz girmeniz kesinlikle yasak. Şimdi yanına gidiyoruz. Şöyle bir şey söyleyeceğim. 75 yaşındaki bir adam tutkusuyla birlikte bütün hayalleri burada gerçekleşiyor. Hep birlikte gidiyoruz. Buyurun gelin. Evet, böyle bir dar koridor sizi karşılıyor. Sonra böyle bir yere geliyoruz. Ve karşımızda Muharrem amcamız. Şu mikrofonu bir alabilir miyim?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Muharrem amca. Şu mikrofonunu şöyle ben bir takayım.
İyi olur.
Şöyle. Merhabalar Muharrem amca.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ha.
Öncelikle merhabalar. Arkadaşlar dediğim gibi bu tutkunun peşinde yıllardır, belki asırlardır devam eden birisinin karşısındayız. O yüzden de böyle takım elbisemizle geldik ha, yanlış anlaşılmasın.
Ya, onun için.
Muharrem amca nasılsın, iyi misin?
İyi, Allah'a şükür iyiyim.
Öncelikle biz seni tanıyalım.
Ben Muharrem Kavlak, Nusratiye Mahallesi'nden. Burada doğdum, büyüdüm. Bu işte benim hobim bu işler, kuşlar, horozlar.
Öncelikle senin yaşını merak edenler olursa
Benim yaşım bir ay sonra 77'ye gireceğim.
77'ye gireceğim. Ben biraz önce dedim ki 75 dedim, 77'ye girecekmiş arkadaşlar.
Evet.
Maşallah demeyi kesinlikle unutmayın.
Ondan sonra
Evet Muharrem amca, bunları bir horozları tek bir tanıyalım mı? Nasıl, bunlar nedir?
bunlar benim meraklısıyım bunların. İşte böyle üretiyorum zevkime göre. Ondan sonra besliyorum bunları. Başka öyle bir gelirim melirim de yok bunlarda. Kendi zevkim için bunları yapıyorum.
Yani bunların ırkı nedir Muharrem amca?
Bunlar Hint horozu ırkları bunlar.
Yani bunlar bildiğim kadarıyla bunlar dövüş ırkı.
Ha, dövüş ırkı da ben öyle dövüş möğüş yaptırmıyorum. Zevkime besliyorum.
Yani bunları zevk olarak böyle bakıyorsun.
Ha, evet.
Güç meraklısın o zaman Muharrem amca.
Evet. Kuş meraklısıyım.
Senin zaten yapından da belli.
Ya, aynı ben.
Güç seversin sen yani.
<laughs> Doğru diyorsun.
Vallahi.
Onun için.
Yani bunların bakımları nasıl oluyor Muharrem amca?
Bakımları bunların zor ya. Bunları tek tek kumeslere koyuyoruz. Bunlar zaten 6-7 aylık oldu mu yan yana zaten duramıyorlar.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim.
Durdun mu kavga dövüş yapıyorlar birbirleriyle.
Şimdi bu kafesler ayrı ayrı, bunlar olmazsa.
Bunlar gezdirme kafesleri. İçeride ayrıyeten kafesleri var bunların.
Yani burada böyle güneşleniyorlar değil mi?
Ya güneşleniyor, gezdiriliyor yani.
Şimdi bunlar olmasa sen eve gittin, bunlar yıkıldı. Burada ne olur?
Ya, bir ton kavga olur, dövüş olur. Başka bir şey olmaz.
Ölümlü bir vakayla karşılaşır mısın?
<laughs> Olur, tabii. Olur ya.
Vallahi. Muharrem amcamız bildiğiniz gibi güç hastası.
Ya.
O yüzden de hobi olarak bu horozlara bakıyor. Ama kesinlikle dövüşüne de karşı. Öyle söyleyelim.
Karşıyım tabii.
Ama bunu yani ne zamandan beri bakıyorsun Muharrem amca?
Yani Aslında ben kuşçuydum. İyi kuşlarım vardı. Kayseri'de falan da kuş besledim ben. Ondan sonra benim oğlum bu işe merak sarmış. Onun şeyine yani hiç yoksa bir 40 sene var bunlara bir emek verdiğimiz.
Hay maşallah.
40 senedir yani oğlumdan bana şey etti yani.
Bu videodan sonra da arkadaşlar zaten kuş tarafına geçeceğiz. Kuşta da çok iddialı, horozda da çok iddialı. Türkiye'de de belki herkes tanıyor diyebiliriz yani.
%80'i bizi tanır yani.
Evet. Bir de
Torunum var Tugay. Bunlar hep Gebze'de, oğlum Gebze'de, torunlarım Gebze'de. O torunum Muharrem var, o Gebze'de. Bunlar hepsi Gebze'de oturuyor. Ben işte bir Koreoğlu, bir Ayvaz. Burada geçiniyor yani.
evet maşallah.
He.
Muharrem amcanın genç kalma sebeplerinden birisi de bu zaten. Şimdi bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Şu Muharrem amcayı ben bayağıdır tanıyorum. Şu gördüğünüz şöyle bir kulübe var. Bu evin içerisinde torunuyla birlikte biz beraber büyüdük diyebiliriz. Okuldan falan geldiğimiz zaman biz burada otururduk. Muharrem amca da böyle horozlarına bakmaya gelince biraz yapısı sert olduğu için Muharrem amcadan biz çok korkardık. Aslında öyle birisi değil. Buraya gelirdi. Nasıl Muharrem diye bağırıyordun?
Muharrem diyordum.
Ya böyle <laughs> böyle bağırınca biz hepimiz yok oluyorduk.
Onlar. <laughs>
Yani 10 saniye içerisinde oranın sobası sönüyordu, temizliği hemen bitiyordu. Buradan da Muharrem'e çok çok selamlarımı iletiyorum.
Ben de selam ediyorum torunuma.
Muharrem, deden elimde.
Fatih, anan elimde.
<laughs> Şöyle bir gezelim tekrardan.
<laughs>
Bir de biz küçükken geldiğimiz zaman Muharrem amca böyle böyle yapınca senin horozların böyle oyun falan oynuyordu.
Ya daha bunları belki alıştırmadık. Daha orada birkaç tane yapan var. İstersen bak, bu genç bakıcı değil de benim yeğenim gibi bir şey.
Evet. Onu da senin küçük bakıcına
Bu da horoz meraklısı.
o da horoz meraklısı.
Ha.
Şöyle bir gelelim.
Gel.
Bakın arkadaşlar şimdi bunlar böyle erik dalı falan oynuyor. Bunlar garip bir şeyler. Gerçekten yani. Arkadaşımız da Muharrem amcamızın yeğeni. Değer verdiği birisi. O da horoz meraklısıymış.
Tabii tabii.
Bir oynat bakalım nasıl oynuyor bunlar.
Ya, oynuyor mu o?
Bak.
Bak.
Bak. Bildiğin erik dalı oynuyor bu ya. Bak. Hareketlere bak. Bunlara sen mi öğretiyorsun Muharrem amca böyle?
Bu genç başlatmış bunları öğretmeyi. Ben böyle 77 yaşındaki adam böyle oynatma şey etmez ama tabii.
Ağır olacak diyorum benim horozum. Horozda bile adam ağırlığı seviyor arkadaşlar. Hay maşallah diyelim, pehlivanı yerine alalım. Evet, erik dalı oynayan horozumuz diye de başlık bile atabiliriz yani.
Ya.
Ama daha önemli başlıklar var, daha önemli.
Tabii. Buralarda bunların ayrı ayrı şeyleri.
Şimdi kümeslerine bakalım. 77 yaşındaki adam vallahi kendinden çok horozlarıyla ilgileniyor. Yenge kızmıyor mu sana Muharrem amca?
Yengen niye kızsın ya? Ben bu onlara baktıkça gençleşiyorum Allah Allah.
Hay maşallah. Bak yerleri de böyle arkadaşlar göz göz. Hiçbir şekilde birbirlerine zarar vermesinler diye böyle ayrı ayrı bakıyorlar. Şuna baksana. Bunlar da insanlarda nasıl boksçu varsa, ring varsa bunlar da öyle ama kesinlikle dövüşüne karşı tavsiye de etmiyoruz.
Tabii.
Ama bunların ırkında güç ırkı var yani. Bildiğim kadarıyla öyle. Evet değerli arkadaşlar. Şöyle Muharrem amca, şöyle bir şey anlatayım. Şimdi cevherlerin yanına gidiyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim.
Şu kümesi de bakalım da
Onları da çekelim, evet. Bunları da çektirmek istiyor. Bir de o kümese bakmadan önce şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Büyük bir cevher yatıyor burada gerçekten. Bankayı mankayı boş verin. <laughs> Burada büyük bir cevher yatıyor. Birazdan o tarafa geçeceğiz. Kuşlarımıza geçeceğiz. Onların da size akıbetlerini anlatacağız. Muharrem amca kesinlikle ve kesinlikle kuşları yeryüzünü bile göstermiyor. O kadar kıymetli kaybedeceğim diye. Zaten yaş itibariyle de uçuramıyor ama altından aldığı yavruları da insanlara gönderiyor.
hediye diyorum yani.
Şimdi bir bunlara bir bakalım yerlerine. Hay maşallah. Tertemiz.
Şöyle şu tarafa doğru şeyden kafanı vurma.
Bak böyle ayrı ayrı yerleri bak. Bunların hepsi güçlü hayvanlar dediğimiz Hint horozları. Bunların doğasında güç var. Değil mi Muharrem amca?
Aa, benim şirketimde gelmiş. Şirketim Uğur.
Evet arkadaşlar.
Çekimler.
Evet şöyle alalım. Muharrem amca.
Evet.
Maşallah yerin ne kadar güzelmiş ayrı ayrı ya.
Ya işte ben bu işlerin meraklısıyım. Bunlara gönül verdim. Bu durumda da geç kalıyorum yani.
Vallahi harika. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bunların bakımında bunlara ne yediriyorsun Muharrem amca sen?
Bunlara mısır, buğday, ayçiçeği, pişmiş yumurta, siyah üzüm, fındık, fıstık.
Biz yiyemiyoruz bunları Muharrem amca.
Ya siz yemiyorsunuz da bunlar güçlenmesi için mecbur yemesi lazım.
Vay maşallah. Böyle bakımda. Enteresan. Evet kuş tarafına geçelim mi Muharrem amca?
Hadi geçek.
Şimdi arkadaşlar böyle bir bölümden geçiyorsunuz. Muharrem amca bu videodan sonra da gidip de kumesini falan patlatıyorlarmış. Bizden bilme aman. <laughs>
Kimse yanaşamaz buralara. Kafanı yorma.
Sert adam Muharrem amcamız. Şimdi böyle bir bölümden geçiyoruz.
Evet.
Burası da eski ahırım.
<clears throat> Burada koyunlarımızın ahırı.
Tekrardan buraya geçiyoruz. Buradan giriyoruz değil mi Muharrem amca?
Buralar şöyle bir şehit. Buralar hep kuş kümesleri.
Arkadaşlar bu gördüğünüz kümeslerin içinde hep kuşlar var. Ekstra olarak bu tarafta da kuşlar var.
Yemlerimize baksana ya. Adamdaki yemlere bak.
Vallahi billahi bakım 10 numara. Şöyle bir gelelim.
Şimdi Muharrem amca, kümes açmadan şöyle bir şey soracağım.
Evet.
Sen bu kuşların hiçbir şekilde toprağa bile bilmiyorsun.
Toprağa daha basmadı. Bu kuşlar toprağa basmadı. Bunlar senelerce beslediğim kuşlar yani.
Yıllardır. Bir de sana bir şey soracağım.
Evet.
Bizim küçüklüğümüzde falan sen anlatıyordun. Talihsiz bir olaylardan dolayı bir cezaevi geçmişin oldu senin.
Evet. Geçti.
Oralarda da kuş beslediğini söylüyor Muharrem amca.
Besledim. Ha.
Nasıl oldu bu iş?
Kayseri'de besledim. Nasıl işte orada kümeslerim vardı. Orada 6-7 tane kümesim vardı. Hep oralardan kuş getirirlerdim ha.
Yani orada bile tutkunu hiçbir şekilde bırakmadın.
Bırakmadı. Yani bu kuş.
Peki oradan, o cezaevinden gelen danlardan var mı burada?
Evet var burada.
Bunlar cezaevi kuşlar arkadaşlar.
Çoğu onlardan zaten.
Bunlar alışmışlar böyle kümeslere bak. Bunlar toprak yüzü bilmiyor. Niye bilmiyor? Kaybedeceğim korkusuyla hiçbir şekilde bu damarları kaybetmek istemiyor. Sadece altından gelen yavruları gönderdiğin yerler.
Ama sevdiğim arkadaşlar var. Sivas'a falan veriyorum oralarda. Şey diyorlar yani.
Yani onlar da seni arayıp da Muharrem amca bu nasıl güzel o.
Arıyorlar, teşekkür ediyorlar.
Ne diyorlar mesela?
Ya teşekkür ederim, iyi kuşlarım varmış diyorlar.
Yani mahcup etmiyor seni asla.
Evet.
Evet arkadaşlar, kümes açıyoruz, bakın içerisine. Bunlar yeryüzü görmeyen güvercinlerimiz.
Şöyle bir yem atayım gelsinler.
Evet.
Ondan sonra şey diyeyim. İstersen sen gir şöyle çek.
Buyur. Birazdan izleriz.
Ha, böyle bir.
Buyur. Evet arkadaşlar, buranın içerisinde cevher yatıyor. Cevher. Hay maşallah.
Bunlar o 40 senelik kuş ya çoğu.
Bunlar yani soyu böyle 40 seneye gelmeye dayanıyor.
Yani evet öyle üretip
Muharrem amca, burada senin o cezaevindeki damarlarından da var mı?
var var.
Yani cezaevinden gelmiş kuşlar he bunlar.
Evet evet tabii.
Hay maşallah ya.
Kayseri'den.
Adam orada bile tutkusunu kaybetmemiş.
Bu Kayseri. Ya bunlar iyi bir şey. Bunlar şimdi kuş besleyen, bu horoz besleyen arkadaşlar kahve bilmez. İçki düzeni bilmez. Benim hiç öyle bir kötü alışkanlıklarım yoktur.
Ay maşallah. O yüzden de böyle genç kalmışsın zaten.
Ha, evet.
Arkadaşlar kümesin içerisinde bile oynamaya kendi kendine başlamışlar. Hay maşallah.
Mesela benim evle ahırımın arası <clears throat> 1 kilometre. Her gün 5 sefer gelirim buraya, 5 sefer giderim.
Hay maşallah. Sporunu da aksatmıyor kendisi de. Arkadaşlar burada da var. Burada da bazıları var. Buradakilerin anlatır mısın Muharrem amca? Buradakileri neden ayırdın?
Buradakileri de attım işte buraya bir şey gibi, damızlık gibi burada duruyorlar.
Yani bunlar ayrılmışlar. Buradan gelen yavrular yan tarafa geçiyorlar. Hay maşallah. Evet Muharrem amca, biraz anlat bu kuşçuluk hevesi.
Ya hevesi çocukluktan geliyor bana bu kuşçuluk hevesi.
<clears throat> Çocukluktan beri besliyor yani. Tamam babamızdan bize bir şey.
Bir de Muharrem amca sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Bizlere söylüyordun. Senin bir vasiyetin var.
Evet.
O vasiyetini bir alabilir miyiz?
Benim vasiyetimi Uğur var burada. Bir de çocuklarıma da söyleyeceğim. Bu mezarcı bu arkadaş.
Uğur abimiz mi? Abi buyur, seni de böyle alalım.
Uğur gel ondan sonra
Abimiz ayrıyetten de mezarcısı da hazır ya. Vallahi hemen bak.
mezarcı da burada. Ondan sonra benim mezarım yapıldığı zaman 4 tane şey istiyorum. Bir koyun, bir köpek, bir kuş, bir horoz. Bir de ortada benim kendi resmim.
Hay maşallah. Yanında bunlar olacak.
Hepsi burada.
Mezarda bile bunu yaşayacaksın yani.
Yaşayacağım tabii.
Sana da vasiyet etti mi abi?
Amcamızın vasiyeti. Bize bunu vasiyet etti.
Ya.
Yani Allah gecinden versin, bir şey olduğunda mezarına bunları koyacağız.
Amin. Hay maşallah.
Allah gecinden versin.
Uğur mezar yapıyor, iyi mezar yapar. Ondan sonra <laughs> tabii buna devrettim.
Vasiyeti ondan buraya da verdin he Muharrem amca.
Allah yine de gecinden versin.
Allah gecinden versin.
Amin amin. Hep cümlemizin ya.
Maşallah da çok genç duruyor ya. Hiç değişmiyor Muharrem amca.
Ne yapalım ya?
Adam söylediği gibi yani günde buraya 5 sefer gidiyor, 1 kilometrede 5 kilometre yapar.
<laughs>
Bir heves için.
Ya tabii.
Aynen, günlük 5 kilometre yürüyor yani.
Vallahi. Vallahi maşallah. Bu yaşta gidip kahvede oyun
Tabii.
Tabii ya.
oynamaktansa, başka yerlerde olmaktansa bunlar daha iyi. Hayvan sevgisi.
Hobisinin peşinde. Bizim çocukluğumuzdan beri yani dudağından dinlediğimiz şeyler. Horoz, kuş, koyun, köpek.
Evet. Onlarla büyüdük diyorsunuz.
Aynen biz de yani kendi izinden gidiyoruz.
Hay maşallah.
Aynen sağ olsun.
Arkadaşlar burada kuş uçuramıyoruz dediğimiz gibi Muharrem amca kaybedeceğim diye asla oradan çıkartmaz.
Bizden de hiçbir şey esirgemez.
Dediğim gibi yavrularından gönderir, uçutturur, gider seyreder yani böyle. Bu yaştan sonra da yani eliyle koluyla kuş uçuracak işi geçti.
Sivas'ta mesela Hüseyin var, Ömer var. Bunu arkadaşlara hediye ettim. Çok memnun kaldılar. Hatta bundan iki ay evvel biri de bana teşekkür etmeye gelmiş ki buraya. Ondan sonra kuşun çok güzel oynadı diye.
Yani sırf o kuş için buraya teşekküre geldi.
Ya teşekküre gelmiştin.
Diyelim ki senden aldı adam kaybetti. Bir daha o adama kuş veriyor musun?
Ya tabii vereceksin abi, satmadıysa şey etmediyse veririm tabii sevdiğim arkadaşlara, hiç sorun yok yani.
Ediyorlar. Bu arada ben de kuş almıştım Muharrem amcadan.
Ha. Ha.
Bir çift.
Ondan sonra sevdiğim arkadaşlar, hatta bundan 7-8 sene evvel burada bir avukat şeye gelmiş burada otoparktan bir araç satın almak için.
Evet.
Bizim burada da bir polis arkadaş vardı bölgede. Ona demiş ki ya burada kuşçu yok mu demiş. Benim parayla zaten işim olmaz.
Evet.
O benim yanıma yolladı avukat. Dedi ki bana bu kuşlardan bana dedi bir iki çift sat dedi. Neyse vereyim. Dedim ki kardeşim benim parayla işim olmaz. Parayla da şey etmem. Aha sana 3 tane kuş dedim. Kırşehirliydim bu arkadaş biliyor musun?
Şahidiz.
Evet.
Şahidiz.
Ondan sonra ona verdim uçurdum, memnun olmuş.
Bunları yaşadık hep.
Samsunlar benim buraya çok geliyordu eskiden. Çok Samsun'un kuşçuları hep buradaydık, beraberdik. Onlara verirdim. Hatta bir tanesini hediye ettim birine bir çit. Almanya'ya gitmiş. Almanya'da birinci olmuş o kuşta.
Ay maşallah.
Yani.
Yani öyle bir, evet biz de biliyoruz gerçekten sağlam kuşlar var.
Ha. Onun için ya.
O yüzden de kaybedeceğim diye hiçbir şekilde salmıyor.
Yani burada da uçmadığım için Uçmuyorum yani. Uçmadığım için de yani kuşun kimde olduğu belli olmaz bu işlerde.
Evet. Evet. Evet, Muharrem amca böyle. Muharrem amca bir de şöyle hiçbir komik bir anın var mı ya? Anlatabileceğin şöyle.
Benim ne komik, ben komik işleri pek sevmiyorum. Hoşuma
Bak.
Jilet Ahmet çok gülerdi. Ben gülmem.
gitmiyor.
Görüyor musun?
<laughs> Allah Allah.
Sürekli adam horozda sert seviyor, kuşta sert seviyor. Bu nedir Muharrem amca böyle?
Komik işim olmaz benim.
Hiçbir şekilde böyle gülme, eğlence hiç mi bir yerde bulunmadın?
Ya ha, yeğenim Uğur mesela devamlı yanımdadır. Hiç güldüğüm yoktur yani.
Aynen.
Hep böyle sertim diyor.
Pek de gülmem ha.
Eskinin adamları da böyle oluyor değil mi?
Tabii.
Tebessüm olur. Ama tabii öyle ufak tefek böyle tebessüm.
Muharrem amcamızın vasiyetini bile öğrendik. Hay maşallah, her daim böyle devam etsin. Öbür tarafa doğru geçelim Muharrem amca.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, biraz önce buraya da geçerken dedi ki ben burada yıllarca da koyun besledim dedi.
Koyun besledim.
Muharrem amcamızın ilk lakaplarından biri de koyuncu Muharrem mi diyorlardı sana?
Ya koyuncu Muharrem derler.
Evet.
Halen daha aynen. Koyuncu Muharrem diye geçer.
Yani burası da şöyle yılların emeği.
Yani bura hiç 70 senelik bir ahır yani. Burayı ben sonundan aldım. 70 senelik bir ahır yani. Ben ufak çocuğudum. Ondan sonra bura varıdın.
Evet.
Hiç yoksa bir 65 sene bir mevzusu vardır buranın.
Burada da koyun besliyordun değil mi Muharrem amca?
Burada da koyun besliyordum, koyunculuk yapıyordum.
Zaman hızlı geçiyor mu Muharrem amca?
Zaman da hızlı geçti. Çocuklar işte gidince şeye, Gebze'ye gittiler çocuklar. Ben de bu koyun işini bıraktım. Koyunculuk biraz zor iş. Zor olduğu için şey demiyor yani. Yapamıyor. İhtiyarladık yani. Yalnız bu horozların bakımı da koyunlardan zor.
Vallahi mi öyle?
<laughs> İnan öyle. Bunların suyunu değiştir, ayrı ayrı yem ver. Ondan sonra kümesi temizle, şunu yap, bunu yap.
Ama sen bunların sayesinde böyle genç kalıyorsun.
Ya geç kalıyor ama işte bu da bizim bir merakımız, hevesimiz.
Zor diyorsun he. Ne zaman bırakacağım Muharrem amca bunları?
Ölüncü.
Vay maşallah.
<laughs>
Cevaba bak.
Adamın vasiyeti bile belli değil mi?
Vallahi vasiyet bile belli ama çok güzel. Hepsinde de yani şöyle bir şey söyleyeyim. Tamam bir emek var ama bunun yani şöyle söyleyeyim. Bunları yaptırmak, bu kafesleri falan yaptırmak da biraz da maddi yönü de var değil mi bunun?
Ya paranın önemi yok. Yeter ki zevkin olsun. Zevkin zaten sermayesi olmaz.
Vallahi maşallah çok da güzel sözleri var
Değil mi?
Aynen öyle.
Muharrem amcanın. Lafta yetiştiremiyoruz arkadaş. Ama heves eden arkadaşların maddi durumunun da iyi olması gerekiyor değil mi?
Ya iyi kötü işte geçiniyor yani. Bir ihtiyacımız da yok.
Bunun yemi para diyor ki.
Ya ne yapak? İhtiyacımız da yok yani Allah'a şükür.
Evet.
Mısırın buğdayın kilosu olmuş 20 lira.
Kendi yağımızda kavruluyor.
Evet. Vallahi maşallah.
Kimseye de bir şeyimiz de yok.
Yıllardır Muharrem amcayı takdir ederim bu hevesten dolayı. Muharrem amca bir de sana bir şey soracağım. Bunlar adama falan dalıyor mu ya?
Ya bunlardan adama bazen dalan da var, dalmayan da var yani.
Yani bu
Yani şımarıklığından yani adama dalıp da oynaşırken elini ısırıyor veyahut böyle vurma yapıyor. Onlar da sorun değil yani.
yani dediğim gibi Muharrem amca gücü çok seviyor arkadaşlar.
Hepsi bir olmaz yani bunların.
Defalarca söylüyorum. Kendisi de maşallah şurayı bir sıksana ya Muharrem amca.
Hay maşallah ya. Adam 75 yaşında arkadaşlar, gerçekten bravo ya. Maşallah dimdiksin Muharrem amca.
Demin Çorum'dan bir arkadaşım geldi biliyor musun?
Evet.
Ya dayı diyor, o 20 sene evvel görüyorum yine aynı, şimdi de aynı diyor yani.
Vallahi öyle. Biz çocukluğumuz dediğim gibi burada büyüdü ama gerçekten de maşallah öyle.
Öyle diyor hakikaten. <laughs>
Şu tarafa doğru gidelim Muharrem amca. Şunlara bir bakalım.
Gidelim. Bakak gel.
Sen şimdi buraya geçiyorsun.
Evet.
Aynen bu şekilde Muharrem amca buraya oturuyor, böyle saatlerce bunları izliyor arkadaşlar. Belki siz bir şey anlamazsınız ama adamın hevesi çok büyük. Ama ilk başta da kuşa önem verirken sonradan horoza geçtik değil mi?
Ya oğlumun sayesinde oruç oldum.
Oğluna da buradan selamlarımız olsun.
Selamlar.
Yani çok güzel bir şey. O zaman desene sen yarın bir gün bırakabileceğin en büyük miras senin bu heveslerin olacak.
Ya öyle.
Hay maşallah, kıyıp hiçbir yere veremezler de bunu ya. Kim bakacak o zaman Muharrem amca bunlara?
O zaman ya vereceğimiz, sevdiğimiz arkadaşlarımız var. Onlara hediye ederek hepsi oluyor.
Yani arkandan bırakabileceğin en büyük miraslarından birileri bunlar.
Tabii.
Allah gecinden versin ama yerin çok güzel Muharrem amca.
Amin.
Her yerde ayrı ayrı kafesleri. Arkadaşlarımız mesela şimdi bu ayrı kümesler ne olduğunu bilmeyen vardır. Bunları bir anlatır mısın bize şunu?
Buraları şeyler istiyor, vermiyorum bunların sevdasına yani. Ev yapalım.
Ne istiyor? Ha, müteahhitler burayı istiyorlar.
O müteahhitler istiyor, buraları vermiyorum yani. Niye? Bunların sevdası. Ama ben öldükten sonra ne yaparsa yapsın çocuklar.
Evet. Yani burada büyük bir alan var yani Muharrem amca.
Büyük tabii. Ha.
Daha demin dedi ya parayla benim bir işim yok dedi. Yani vallahi onu daha iyi anlıyorum. Burayı yıktırmıyorsun bunların hevesine yani.
Tabii bunların hevesine yıktırmıyorum yani.
Vallahi maşallah diyelim de diyelim ya. Şunlar ne işe yarıyor Muharrem amca?
Ondan sonra.
Bu telin içerisinde
Bunlar güneşlemek için birbirlerine öyle yanaşmaması için.
yani birbirlerine zarar vermemesi için burada güneşleniyorlar.
Tabii ya.
Hay maşallah.
Öyle güneş, bu güneş de var orada.
Bunların yumurtaları da senin için değerlidir. Yumurtayı kırıp yemiyorsun değil mi bunların?
Ya yumurtaları ya yok yemen mi Allah Allah. Bunların yumurtasını da yok da. Ondan sonra mesela ekseri şey gurk yatırıyor bunları, yavru çıkarttırıyor. Bak yavrular var ki ensede.
Vallahi maşallah horozlara da yani hepsinin manken gibi ya. Tüyü kadar ömrü olsun diyelim onların da.
Ya besledin mi ne beslersen besle iyisini besleyeceksin. İyi olmazsa bir şeye yaramaz.
Evet Muharrem amca.
Ha, onun için.
Biraz önce dedin ki horozun da ben oynağını sevmem dedin.
Ya ben öyle oynatmam fazla. <laughs> Değil mi?
O da sert duracak.
Ya tabii o da sert duracak.
Yani bu böyle senden maşallah.
Ya Doğukan, ben şimdi oyunculuk yaptım, bunun en iyisini besledim. Köpek besledim, köpeklerim vardı en iyisi. Kuşçuluk yaptım, en iyisi. Horozçuluk yaptım, İyi mi kötü mü ondan sonra diyor, kavga yaptırmadığım için onu da bilmiyor yani.
Evet.
Ama süsleri güzel.
Evet.
<laughs> Süsleri güzel.
Yani horoz kavgasına falan karşıyız dediğimiz gibi. Muharrem amca bunları zevki için bakıyor ama bakıldığı zaman da gerçekten manken gibi duruyorlar. Hepsi birbirinden değerli. Yani heves arkadaşlar bu.
Evet.
Evet Muharrem amca, diyecek başka bir şeyin var mı?
Zamanında Allah rahmet eylesin. Bundan 20 sene evvel Namık vardın, iyi kuşçu. Ahmet Abacı vardın. Onları sen bilmeyin.
Bunlar rahmetli mi oldu?
Rahmetli oldu.
Mekanlar cennet olsun.
O zaman da ben de bu koyun moyun işi yapmıyordum. Şurada bir koç kumesim vardı. Kuş şey diyordum biliyor musun? Buraya geldik dört arkadaş oturduk. Saat 10'da kuşları bir bıraktım. Bak 10'da saat 10'da bir kuşları bıraktım. İki tanesi 6'da indi. İki tanesi de 7'ye çeyrek kala indi.
Hay maşallah. Ama onlar hep eskinin kuşları değil mi?
Eski kuşlar ha.
Şimdi hep genlerini bozdular, bir şeyler oldu değil mi?
Şimdi ya eski adamlar bile mi kalmadı şimdi? Ona bakarsan ha.
Vallahi çok güzel vurguladı burayı.
<laughs> Allah.
Yani şöyle söyleyeceğim.
<laughs>
Senin bu kümesindekiler eskinin kuşları mı?
Eski kuşlardan işte.
Sen eskinin adamısın, onlar da eskinin kuşları mı?
Eskinin kuşları. Ha.
Hay maşallah. Vallahi sen de bu soy devam ediyorsa çok güzel. Yarın bir gün dese ki birisi sahiplenmek istese, kanalımızdan izlese, ya biz Muharrem amcamızdan kuş istiyoruz veya da horoz istiyoruz.
Ne?
Bunu verir misin?
Ya şimdi benim parayla işim olmaz ama sevdiğim veya sizin sevdiğin arkadaşlardan böyle yavrularından, anaçlardan değil de yavrularından hediye edebiliriz yani.
Anladım. Muharrem amca iznin olursa senin şu kısma tam böyle numaranı bırakabilir miyiz?
Bırak, fark etmez.
Arasınlar. Videoyu beğenenler de Muharrem amcamızı arayabilirler. Yakın olanlar da tabii ki tanışabilirler. Muharrem amcamızın sert yapısına bakmayın, çok iyi insandır.
Yok canım, bir gelen misafir bizim başımızın tacıdır.
Vay be, ne zamanlardı ne zamanlardı. Torunuyla buralarda büyüdük arkadaşlar. O böyle horozlara bakmak için şöyle bir alan var. Yürüyordu. Biz de buradan görüyorduk. Gelene kadar 10 saniye içerisinde yokuz yani. Yani Muharrem deyişi, bağırışı gerçekten çok farklıydı. Ama içine girdikçe de öyle olmadığını anlıyorsun. Evet Muharrem amca, diyecek başka bir şeylerin var mı?
Yok, teşekkür ederim geldiğiniz için.
Evet, bu videoyu da nasıl sonlandıralım?
Ondan sonra
Şöyle sonlandıralım. Seni tanıyanlar çok.
çok tanırlar.
Yorumlarda da zaten belirtirler. Abone olmayı da arkadaşlar unutmayın. Böyle videoların devamını istiyorsanız abone kısmından bildirim seslerini de açarsanız çok mutlu oluruz. Şimdi şöyle bir şey yapalım Atakan. Ne yapalım biliyor musun? Biz şöyle kol kolayı giderken güzel bir şarkı ekle arkamızdan. Hadi gidelim Muharrem amca, bay bay.
Hadi.